Görüyoruz. O açıdan sizlere bilgi vermek istiyorum. AHBS ile ilgili olarak sahada yaşanan sıkıntıları biliyoruz. Düzenli olarak veri topluyoruz, bilgi topluyoruz. En son bütün aile hekimlerinden form istenmeyecektir yazısını bakanlık olarak biz gönderdik. Karar destekte bazı verilerin, raporların olmadığını ve müdürlüklerin bunu göremediğini biliyoruz. Bakanlıkta aslında bazı birimler de şu anda belki onu göremiyorlar. Ama bu veriler bizim elimizde var. Bu veriler bizim veri tabanımızda var. Aile hekimlerinden geliyor ve biz bunu veri tabanımıza kaydediyoruz. O zaman bizim yapacağımız iş bakanlık olarak bu verilerden bu raporları hızlı bir şekilde üretmek. Biz bu riski aldık ve Sayın Bakanımızın talimatıyla dedik ki biz aile hekimlerinden hiçbir form istemiyoruz dedik. Aslında aile hekimlerinden form istediğimiz zaman nasıl topladıklarını biliyoruz. Nasıl toplanıyor? Aile hekim arkadaşlarımız elektronik protokol defterine kaydettikleri verileri ay sonunda indiriyorlar bakanlık web sitesinden. Buradan formları tek tek dolduruyorlar ve bunu müdürlük aracılığıyla bize gönderiyorlar. Böyle değil mi arkadaşlar? Şimdi bu veriler zaten bizim veri tabanımızda var. Bir veri tabanından diğer veri tabanına verileri aile hekimleri aracılığı almanın doğru olmadığını düşünüyoruz. Ondan dolayı da biz bunu Bakan Bey'in talimatıyla bir kararla kendi veri tabanımızda raporlamak kaydıyla kaldırdık. Ve bu hızlı bir şekilde yapılacak olan çalışmalarla karar destekte de bu raporlar il müdürlükleri tarafından hekim bazlı, ilçe bazlı istediğimiz diğer farklı raporlar görülebilir hale gelecek. Bu konuda ben Manisa Sağlık Müdürlüğü'ne ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten baştan yapmış oldukları AHBS ile ilgili farklı bir çalışma ve bu konudaki Sayın Müdürümüz ve Müdür Yardımcısı Mustafa Sertel Bey, Tolga Bey, onların isimlerini zikretmek isterim özellikle. Yapmış oldukları bu çalışmayla güzel bir çalışmanın öncülüğünü yapmış oldular. Bunun arkasından 3 ilimiz daha benzer tarzda web tabanlı uygulama yapmışlardır. Ve bu çalışma önümüzdeki süreçte belki teknolojinin gelişmesiyle beraber sadece web tabanlı olarak devam edecek. Çünkü o tarafa doğru gidiyoruz gibi görünüyor. Ama bu tabii teknolojiyle ilgili. Bir diğer konu.